İnsan varlığının bilincinde olmadığı sürece arkadaşlar, onu tüketen şeyin ne olduğunu göremez. Ve kendini bu dış olan ego, zihin, beden zanneder. Onun için fark ediş insan yaşamının en önemli olayıdır. Ne demek bu? Farkında olmak nedir? Farkında olmak bu filmin farkında olmak değil. Farkında olmak soyut olan varlığının, o sebepsiz huzurun farkında olmak. Varlığının farkında olmak. Bu fark ediş başka bir varlık seviyesine, bir başka gerçekliğe geçiştir. Devamlı dışın farkındalığı, bilincinde olarak var olmak yerine soyut hakikatin farkındalığı içinde var oluş, başka bir var oluş tarzı, başka bir yaşama geçiştir.